Merhaba, spor bülteni başlıyor. Beşiktaş'ın Avrupa Ligi yolundaki ilk rakibi Arda Turan olabilir. Siyah beyazlılar ikinci ön eleme turunda Shakhtar Donetsk veya Ilves Tampere ile karşılaşacak. Birinci ön eleme turunu geçen taraf Beşiktaş'la eşleşecek. Eyüpspor'dan ayrılan Arda Turan geçtiğimiz haftalarda Ukrayna temsilcisi Shakhtar'ın teknik direktörü olmuştu. Avrupa Ligi'nde ikinci ön eleme turu maçları yirmi dört ve otuz bir Temmuz'da. Siyah beyazlılar lig aşamasına kalabilmek için iki tur daha geçmek zorunda. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turundaki muhtemel rakipleri de belli oldu. Sarı lacivertliler seri başı takımlardan Benfica, Kulüp Brugge, Feyenoord veya Rangers Panathinaikos eşleşmesinin galibiyle mücadele edecek. Fenerbahçe'nin rakibinin belli olacağı kura çekimi yirmi bir Temmuz'da. Üçüncü eleme turunda ilk maç beş veya altı Ağustos'ta, rövanşı on iki Ağustos'ta. Bu turdan sonra lig aşamasına yükselmek için playoff turu oynanacak. Manchester City ismi Türk kulüpleriyle anılan iki futbolcu hakkında kararını verdi. Bernardo Silva takımda kalacak. Jack Grealish'le yollar ayrılacak. İngiliz devinin teknik direktörü Guardiola, Grealish'in takımdan gönderileceğini söyledi. Kulüpler Dünya Kupası kadrosunda olmayan yıldızla görüştüğünü söyleyen Guardiola, Grealish'in daha çok süre alabileceği bir takımda oynamak istediğini ifade etti. Transfer döneminde ismi Fenerbahçe ile anılan İngiliz futbolcu yüz milyon sterline imza attığı City'de geçen sezon on dört maçta ilk on birde yer alabildi. Grealish'le ayrılık kararı alan Maviler Silva'yı ise kulüpte tutacak. Galatasaray'ın listesinde yer alan Portekizli Kevin De Bruyne'nin gidişinden sonra takım kaptanı olacak. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan transfer gündemi hakkında konuştu. Kaptan Uğurcan Çakır için hiçbir kulüpten teklif almadıklarını açıklayan Doğan, Onuachu ve Tuanzebe'yi istediklerini söyledi. Trabzonspor, Uğurcan Çakır'ın yurt içi transfer yapmasına sıcak bakmıyor. Bordo Mavililerin başkanı Ertuğrul Doğan, ismi Monaco, Fenerbahçe ve Galatasaray'la anılan milli kaleci hakkında konuştu.
Uğurcan Çakır bu takımın kaptanıdır. Ee, benim başkan olarak aklımdan geçen Uğurcan Çakır'ın futbolu Trabzonspor'da bırakmasıdır. Ee, Uğurcan'la alakalı benim daha önce sizlere de defalarca paylaştığım bir sözümüz var Avrupa ile alakalı. Kendisine Avrupa'dan bir teklif geldiği zaman biz yönetim olarak kendisine yardımcı olacağımızın daha önce de sözünü vermiştim kendisine. Ama şu an itibariyle Uğurcan Çakır için herhangi bir kulüpten Trabzonspor'a gelen resmi bir teklif yoktur.
Doğan transfer listelerindeki iki ismi de açıkladı. Eski golcüleri Paul Onuachu ile görüştüklerini belirten Trabzonspor Başkanı, Ipswich Town'un stoperi Axel Tuanzebe'yi ise teknik direktör Fatih Tekke'nin beğendiğini sözlerine ekledi. Yeni sezonda Avrupa Kupalarında yer almayacak Karadeniz ekibi otuz Haziran'da Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde top başı yapacak.
Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi finalinde ilk adımı Fenerbahçe Beko attı. Serinin açılış maçında Beşiktaş Fiba Banka'yı doksan dört yetmiş altı yenen Sarı Lacivertliler seride bir sıfır öne geçti. Seyircisi önünde farkı ikinci çeyrekten itibaren çift tanelere taşıyan Jasikevicius'un ekibi sahadan on sekiz sayı farkla galip ayrıldı. Beşiktaş Fiba Banka Baş Antrenörü Dušan Alimpijević üçüncü çeyrekte ikinci teknik faulünü alarak oyundan atıldı. dört galibiyete ulaşan takımın şampiyon olacağı serinin ikinci maçı yarın saat yirmi otuzda. Şimdilik noktalıyoruz. Hoşçakalın.